üç yüz gün boyunca şeker ve fast food yok altmış üçüncü gün. İlk önce bakım yaptım. Aslında bu videoların amacı şeker ve fast food'dan uzak kalmak yerine disiplinli bir hayat inşa etmekti. Ve yaptım arkadaşlar. Ben size bir dürüst bir şekilde bir şey söylemek istiyorum. Ben önceden arkadaşlar o kadar da disiplinli değildim. Bu videolar sayesinde disiplinliyim. Çoğu insan bana şey diyor: Engin, bu kadar çok yani e, çok abonen yok, takipçilerin yok, buna zaman harcıyorsun. Bu bana disiplin katıyor arkadaşlar. Yapman gereken şeyler var, onu hatırlatıyor. Çünkü bu videoları siz görüyorsunuz ve şöyle diyorsunuz: O kadar çalıştı ve gelişmedi de diyebilirsiniz bana. Yani bu yorumlar beni sıkıyor. Yani ba- bana şey yapıyor, dis- e, konfor alanımdan çıkarmamı sağlıyor. İngilizce çalıştım arkadaşlar. İşte ben yazıyorum zaten, anlarsınız. Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.